Allah razı olsun, buradaki çöpümüzü saniyeler içinde kaldırıp götürdüler. Biz burada mağdur olmuştuk. E, çok kötü durumdaydık. Çöpümüz kaldırılamıyordu. Yoldan insanlar geçemiyordu. Anında pire gibi çalışıp her şeyi hallettiler, götürdüler. Allah bin kere razı olsun hepsinden. Onların hep yanındayız. Onlar da bizim yanımızda olduğu gibi gönlümüz hep gönüllülerle birlikte.
Gönüllülerimizden Allah razı olsun. Adamlar buraya gelmişler, bir emek sarf etmişler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Yani adamın evladı olsa o şeyin içine kendi malına girmez. Yani o seviyede çok teşekkür ediyorum onlara.
Büyük bir sel felaketi yaşadık. Ee, dükkanın içinde bir metre su, alt kat iki otuz su doldu. Bununla beraber çamur deryası oldu. Ben AFAD, Pendik, e, Sakarya, İzmir, İzmit, bu gönüllüler, bu sekiz yaşındaki çocuğu da gördüm, yetmiş sekiz yaşındaki ablamızı da gördük. Hepsinden Allah bin kere razı olsun. AFAD'ın başındaki arkadaşlarımız da çok güzel yönlendirme yaptılar. Bizi bu selde e, mahzun bırakmadılar, yalnız bırakmadılar. Devletin elinin bizim üstümüzde olduğunu biz çok iyi hissettik. Allah hepsinden razı olsun. E, ayaklarına taş değdirmesin.